Abi bakalım ya Hugola'nın videoya. Ben videosunu yapmayacağımı söyledim. Başka bir plan var şu anda. Şu video değil mi? Baso, Baso beni duyuyorsun biliyorum. Baso çabuk gel. Baso çabuk gel. Baso! Beni duyduğunu biliyorum adamım. Çabuk gel. Dur, çıkmadıysa çağıracağım. Spora gidecekti. Yazdım, bakalım gelecek mi? Gelmiyor mu? O zaman bir izleyelim abi. Mevzu neymiş? Yabancıların yaptığını biliyorum bir tek yani. Yabancılar da bu mevzuya giriyorlar. Ee, Hugola da yapmış. Bir gizem var, çözmeye çalışıyoruz sanırsam. Hiç üstüne düşmedim yani. Şu an e, bakmıştım sadece bir bu ne lan herkes yazdı diye bir göz gezdirmiştim. Aa geldi. Alo Baso. Geldi Baso, geldi. Gel gel. Hmm.
Alo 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 alo.
Alo abi. E, bu videoyu senle izlemek istedim.
Abi gördüm ben bunu. Bunu gördüm.
Okey. Tamam, ben, ben de gördüm ama e, genel olarak sadece yabancıların yaptığı bir mevzu olarak biliyorum. Üzerine çok bilgim yok.
Evet evet evet.
Bana bayağı bir kişi abi çöz bunu ne bu vesaire yazdılar. Şu anda iki tane proje var önümde yapacağım. Onlar olduğu için bu, yani bu
Abi yoksa charmquell başı ortak video mu? Bakalım abi.
yapmadık mı?
Bakalım. Ben, ben okeyim.
Yapmadık mı?
Ben A R G çok seviyorum zaten.
Çö- çözmedik mi?
Olur bu arada. Bana okey.
Şimdi mevzumuz şey mi? Yoruma bırakılan bir şifre var. E, videonun içerisinde gizlenen şeyler var. Bir mevzu var.
Şimdi ben sana bunların ben sana bunların ben sana bunların temel mantığını anlatayım.
Çözmeye mi çalışıyoruz? Olayımız bu mu?
Bunlar abi alternatif gerçeklik oyunu diye geçen içerikler, tamam mı? Bunların olayı da tamamen şu. Video yükleniyor. Bu tabii sadece videoyla kalmıyor. Böyle karışık videolar genelde analog şekilde oluyorlar, işte eski tarzda videolar oluyorlar ve böyle bir karede, iki karede falan böyle minik notlar sıkıştırıyorlar videonun içine.
Hı.
Veya mesela direkt e, sırf bu seri için oyun yapanlar var. Mesela Gemini Home Entertainment diye bir tane A R G var. Yine bu Hugola'nın yaptığı gibi.
Hı hı.
Adamlar A R G için oyun yapıyorlar ve işte oyunu indirip oynuyorsun. Bir, bir buçuk saatlik bir oyun. Hikayeyle ilgili sana yeni şeyler yapıyor. Yani tamamen bir korku filmi veya bir korku dizisi düşün. Ama izleyen kişinin yaptığı seçimlerle şekilleniyor. Olayı tamamen bu bunun yani A R G'nin. İnanılmaz da eğlenceli şeyler.
Tamam, bir, bir izleyip üzerine yorum yapalım mı abi?
Yapalım abi.
Şu anda bu videoda bir şifre mi aramamız gerekiyor?
Evet evet. Ben bunun şifrelerin hepsini buldum. Biri de yoruma yazmış zaten.
İnönü zaferinin, affedersiniz, sayın seyirciler, Yüce Türk milleti sonsuza dek şahlan.
Abi şimdi o arada çıkan o şekerli sembol var ya.
Bekle ona bakıyorum. Evet abi, az önce gördüğümüz şeyden bahsediyorsun.
Şimdi abi e, o şeker muhabbeti yanlış hatırlamıyorsam eski televizyon dönemlerinde tele, arıza çıktığında kanallarda falan gösterilen bir şey.
Bu fotoğrafta ne anlamam? Aynen, şu daha demin gördüğüm fotoğraftan ne anlamamız gerekiyor?
Peki mi abi? Bundan bir şey anlamamızı anlamamız zor ama o çıkan şeker arıza döneminde çıkan bir görsel.
Yüce Milleti sonsuza dek şahlanarak düşmanlarını bozguna uğrattığını belirtti.
İlk orta lisenin tüm öğretmenleri. Yarın güneş alın.
Ha bak şimdi. Abi bana ne havası veriyor bu biliyor musun? Bana çok fazla Local elli sekiz havası veriyor. Local elli sekiz diye bir A R G var. Ben geçen yayında izledim. Tamamı bitmiş bir A R G. İşte gerek güneş, gerek işte bu açıklamadaki kodların anlamı. Bana çok fazla Local elli sekiz havası verdi.
Şu an yorumu okuyorum abi.
Evet evet ben de bakıyorum.
Diğer insan teorilerine baktık. Güneş Gazetesi bin dokuz yüz doksan yedi yılında yazılmaya başlamış Kıbrıs kökenli bir gazete olduğunu öğrendik. Eski T R T reklamlarını izleyerek Hürkan'ın profilindeki motifi bulduk. Başta çıkan... Ya ha- harbi manyak gibi şey mi? İzleyicilere şu an bir oyun mu kuruldu yani? Bu, bu mudur?
Aynen aynen aynen.
İzleyiciler... Tamam, so- sonunun nereye varması bekleniyor peki?
İzleyicilerin çözeceği.
Yani birisi bulunca bir şey mi kazanıyor? Ben onu anlamadım. Ya sonun, sonu nereye varıyor?
Yo, biri bulunca bir şey kazanmıyor. Hikaye hikaye bununla ilerliyor. Şimdi mesela
Okey, Hürkan yeni bir video mu paylaşacak yani şu anda?
evet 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 yeni video paylaşacak.
Hmm.
Bak ben sana bunun bir örneğini atayım mesela globalde.
Yolla abi bana bir. Ben çok uzağım bu arada bu konuya. Baya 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 uzağım yani.
Bak şu an bana zaten bu Hugola'nın yaptığı direkt bunun hava bunun havasını verdi. Bu çok güzel bir A R G bu arada.
Hmm.
Bu bayağı güzel bir A R G. Ee, hikayesi de
beş oha bir dakika bu beş yıl mı sürmüş bunun yapılması?
A R G'ler böyle zaten. Çok uzun sürüyor.
Hala devam hala devam ediyor mu bu?
Bak evet bak ben sana benim favorimi atayım. Ben bunun videosunu yapacağım bittiği zaman. Benim şu güne kadar izlediğim en iyi A R G. Bak atıyorum.
Oğlum ben deli olurum ki beş yıl sürse bir A R G. Uğraşmam ki.
Abi bak şeye bak. E, sana attığım linke bak.
Son <laughs> sonuca varması lazım. Deliririm ben.
Bak bu benim bu benim favorim. Ben hayatımda daha güzel bir A R G izlemedim.
Peki çö- çö- çözüme ulaşıyor mu sonunda?
Ama
Yoksa şey mi, hit için devam ettiriyorlar mı pası?
abi sana sana şöyle söyleyeyim.
Asıl soru bu.
Bak sana şöyle söyleyeyim. Ben bu A R G'yi canlı yayında izlerken çok ciddi söylüyorum. Bir elimde Kur'an, bir elimde İncil'le izliyorum. Çünkü gerçekten içerisinde çok fazla gizli böyle dini motif falan var. Hani çözebilmen için çok iyi derecede işte İncil bilmen falan gerekiyor.
Oğlum kırk dakika video atmış lan.
Adam
Ben bu videoyu izleyeceğim, anlayacağım her şeyi.
evet evet.
Bir de şey mi, içinde gizli bir şeyler mi e, arayacağım?
Evet evet. Bir de oturup yorumları çö- bir de yorumlayacaksın işte. İçindeki şifreyi çözeceksin.
<laughs> Oğlum şey yani harbi uğraşılmaz bu arada ya.
Aa, ama çok eğlenceli oluyor.
May manyağına bu arada ya. Manyağına tam olarak.
Bak benim benim kanalın mesela en sevilen serisi var bir tane. Ben nefret et- ettim artık. Güneş kayboldu diye.
O da mesela şöyle, adam hikayenin devam edebilmesi için mesela Twitter'dan ilerleyen bir seri Güneş Kayboldu. Adam beş ayda bir tweet atıyor. Yani hikaye iki bin on sekizden beri mi ne sürüyor ve hala devam ediyor. Bitmedi yani. İşte millet benden devamlı yeni video bekliyor. Ben de adamın tweet atmasını bekliyorum şu an.
Yalnız yalnız burada kaçını, kaçınılmaz bir şey var.
Atmıyor çünkü.
Hit hit düşecek yani. Kaçınılmaz olan şey bu.
Evet evet zaten şey.
Ya çünkü insanlar bir an önce sonuca ulaşmasını beklerler. Bir haftalık bir şey yapsan eyvallah da bak mesela zaten fark ediliyor hitin yavaş yavaş düştüğü.
Abi ama şey işte bunun olayı şey, bu zaman içerisinde sen bu adamlara bir dizi bırakıyorsun. Şimdi Alan Tutorial'ın olayı da öyle. Alan Tutorial on bir yıl önce yapılmış bir seri. Şu an hayvan gibi izleniyor. Şu an hala e, viralde. Ben Alan Tutorial'la ilgili video yaptım. üç yüz bine gidiyor şimdi.
Evet.
Yani bu on, on bir yıl önce yapılmış A R G.
O alan iz- izlendi mi o kadar?
Evet, üç yüze gidiyor şu an. Dur bak ben bende şu an iki yüz kırk gözüküyor.
Senin video gelecek. Aynen iki yüz on üç bin olmuş.
Gidiyor. Hala izlenme geliyor bundan yani.
Evet, izle, daha izlenecek izlenecek bu video.
Bunun bunun olayı bu abi. A R G'lerin olayı bu. Çok güzel, ilgi çekici seriler. Yani çünkü oturup basit bir korku filmi izlemektense o korku filmine dahil olmak.
Bu da bu da mı A R G sayılıyor? Alan Tutorial'da mı?
Bu da A R G. Bu şey, e, Alan Resnick adında bir adamın o dönemin tutorial kanallarına karşı yaptığı bir web dizisi, bir web serisi A R G. Bir sürü var ya. Oyunlarda yapılmış A R G'ler var.
Ya ama arada arada fark var şimdi. Şey gibi yani. Televizyon kanallarından aralara şey sıkıştırmak farklı. Bu adam gidip hani şey harbi harbi dizi gibi çekiyor yani manyak manyak. Ben senin videoyu izlediğimde.
Ama şey işte A R G genel olarak böyle bir şey. Mesela e, ne vardı? Walton Files vardı mesela. Walton Files da yine çok e, şey bir A R G, e, bilindik bir A R G. Direkt çizgi film.
Bu arada yapıştır.
Ama inanılmaz.
Sana değil mi? İnsanlar zaten çözülmüş olarak istiyorlar ya. Ben mesela A R G'nin kendisini takip etmem.
Hı hı.
A R G'yi anlatan birisini daha izlemeyi daha mantıklı buluyorum şu anda.
E, Yurt dışında da öyle zaten. A- ARG, A R G'yi yapan kanaldan daha fazla izleniyor A R G'lerin açıklanma videoları.
Evet yani dediğim gibi tamamen direkt yapabilirsin yani.
Mesela bak Chat'e biri yazmış Gunslinger Pro iki bin dokuz diye. Mesela o da çok güzel bir A R G'dir. Garry's Mod oyununda geçen A R G var abi.
Ha onu biliyorum, onu biliyorum galiba.
Oyunda geçiyor A R G.
Tamam evet bunu duymuştum galiba.
Bu, bu oyunda geçiyor mesela.
Evet evet tamam bunu bunu gördüm daha önce.
Korkunç bir şey o ya. Mesela şey abi, Adal var ya.
Evet abi daldım ben.
Adal'ın Adal'ın en meşhur serilerinden biri Petscop. Petscop da bir A R G mesela.
Hmm.
Yine bir A R G. Ya genel benim mo- normalde bu yaz bir A R G yapma fikrim vardı. Hugola'ya kaptırdık. Ee, ama iyi oldu.
<laughs>
En azından büyük bir kanal tanıttı bu kültürü Türkiye'ye. Ben sevindim de. Benim şu an tek kaygım şey yani.
Harbiden ha yani yaba- harbiden yabancılarda yapılıyor, bizde yapılmıyor böyle şeyler.
Ya bizde yapılınca şey diye küfrediyorlar yorumlara. İşte oç bu gerçek değil ki falan diye. Oğlum O zaman korku filmi de izleme diyorum ben bunu yazanlara. Çünkü bayağı alternatif sizin de. Çünkü bu Alan Tutorial'ın Twitter'ı falan var.
Abi o büyük bir problem ya. İns- ya o insanları değiştiremeyeceksin bu arada yani.